Bu videomuzda sizlerle birlikte kendi web sitemizi kendimiz yapmayı öğreneceğiz. Kendimiz oluşturmayı, tasarlamayı ve yayınlamayı göreceğiz. Sizler de kendi web sitenizi kendiniz oluşturmak isterseniz bu videoyu dikkatlice izleyin. Videoya geçmeden önce videoyu beğenir ve kanalıma abone olursanız bana büyük bir desteğiniz olmuş olur. İsterseniz şimdi videomuza başlayalım. Yine bu Google araçlarından olan siteleri tercih ettim. Yine Gmail hesabımızda oturumumuz açık. Gördüğünüz gibi bu sefer Docs, e-tablolar ve slaytlarda olduğu gibi hiçbir hazır şablon yok. Bunlar benim bu videoyu çekmeden önce bazı bazı denemelerim oldu. Sizlere daha iyi anlatabilmek adına. Şimdi sizlerle birlikte en başta bir site yapacağız. Bunun için sağ alttaki artı işaretini tıkladık. Gördüğünüz gibi bizleri böyle bir ekran karşıladı. Şimdi ne yapmamız lazım? Öncelikle bu temalar bölümüne tıkladık. Kendimize bir tema seçmeliyiz. Burada gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane farklı seçeneğimiz mevcut. Buradan beğenelim bir tane. Gördüğünüz gibi her temayı değiştirdiğimde renkler ve yazı tipleri farklılaşıyor. Bunlardan hangisi olsun? Bunu tercih edelim biz. Bu kısma sayfa başlığımızı eklememiz lazım. Diyelim ki ben kendi kanalım için bir web sayfası oluşturmak istiyorum. O zaman buraya YouTube kanalım yazdım. Burada hemen bu yazımız başlık mı, alt başlık mı yoksa normal bir yazı mı? Başlık olsun. Burada yazı tipimizi değiştirmek istiyor muyuz? Evet, değiştirmek istiyoruz. Hemen diyelim ki bu. Gerçi bu aynısı oldu. Şöyle seçtik. Diyelim ki bu yazı tipi, yani yazı boyutu çok büyük veya çok küçük. Buradan hemen elli dörtmüş. Bunu aşağıya doğru açıldı. altmış yapmak istedim. Ve bu yazının rengini değiştirmek istiyor muyuz? Evet, değiştirelim. Burada şu bölümden hangi renk olsun? Diyelim ki mavi olsun. Mavi yaptık. Peki insanlar bu yazıya tıkladığında bir yerlere gitsin mi? Bir web sitesi, bir sayfa açılsın mı? Evet, açılsın. Şöyle hemen kendi sayfamın öncelikle bu yazıyı seçtik veya şöyle tek olarak bir yazı, hatta tek bir harf bile seçebilirsiniz. Ben burada hepsini seçmek istiyorum. Önce şöyle büyüteyim. Evet, seçtim. Bağlantı ekle kısmına tıkladım. Hemen kendi kanalım, bu benim kendi kanalımın linki değil.
Şuradan arattım. Kendi kanalımı buldum. Bu linki kopyaladım. Bağlantı kısmına yapıştırdım ve uygula dedim. Gördüğünüz gibi altına bir çizgi eklendi. Şimdi diyelim ki arka planın resmi veya rengi hoşumuza gitmedi. Bunu değiştirmek istiyoruz. Hemen resmi değiştir. Resim seç ve karşıya yükle. Yani bilgisayarımızdaki bir resmi yüklemek istiyorsak bu kısmı tercih ediyoruz. Eğer var olan resimlerden bir tanesini seçmek istiyorsak veya internette arama yapmak istiyorsak da bu kısmı seçmeliyiz. Diyelim ki bunlardan bu resmi ben kullanmak istiyorum. Şöyle seçtim. Hemen arka planıma eklendi. Sitemizin adı. Buraya diyelim ki böyle ben bir şeyler ekledim. Bir şeyler yazdım. Bir logonuz var mı? Bir, bir logo eklemek istiyor musunuz? Evet, bir logomuz var hali hazırda. Şöyle seç derseniz internette ararsınız veya birileri sizlerle bir, bir logo paylaştıysa onlara ulaşabilirsiniz. Burada fotoğraflar bölümünde hiçbir şey yok. Yani ben bir şey yüklememişim. Benim bilgisayarımda bir logom var. Onu yüklemek istiyorum. Şöyle yükledik. Bir yazı eklemek istiyor musunuz altına? Diyelim ki burada logo yazdık. Kapattık. Gördüğünüz gibi eklendi logomuz. İsterseniz yavaş yavaş sitemizi oluşturmaya başlayalım. Hemen bu temalar bölümünden çıktık. Ekle bölümüne geldik. Şimdi bir yazı eklemek isterseniz eğer bu metin kutusuna tıkladığınızda gördüğünüz gibi merhaba web sayfama hoş geldiniz diye bir yazı ekledim. Hemen seçtim. Buradan bir yazı tipi bulduk. Hemen yazımızı büyütelim. Rengini değiştirelim mi? Evet, değiştirelim. Rengini bu şekilde yaptık. Bağlantı eklemek istiyor muyuz? Hayır, bağlantı eklemek istemiyoruz. Bir resim eklemek istiyor muyuz? Evet, bir resim de eklemek istiyoruz. Bilgisayarımızdan mı yükleyeceğiz yoksa yoksa internette mi arayacağız? Diyelim ki internette arayacağız. Hemen Google görsel arama. Buraya bir şeyler yazdık. Açılan resimlerden bir tanesini ekleyelim. Diyelim ki bu. Ekle dedim. Ekledi. Şöyle resmi boyutlandırdım. Burada çıkan bu noktalardan tutarak resmin büyüklüğünü, küçüklüğünü ayarlayabilirsiniz.
Ben bu şekilde yaptım. Şimdi burada bazı bazı hazır düzenler var. Yani şu şekilde buraya bir çerçeve eklendi. Buraya da bir, bir yazı çerçevesi eklendi. Bu çerçeveye tıkladığımda resim mi yüklemek istiyorum? Bir video mu yüklemek istiyorum? Bir harita mı yüklemek istiyorum? Bunlara karar vermemiz lazım. Diyelim ki ben kendi kanalım için bir web sayfası oluşturduğum için kendi kendi kanalımda paylaştığım bu videoları buraya da eklemek istiyorum. Hemen buraya kendi kanalımı bulmak için kendi kanal ismimi yazdım. Burada bu video bana ait. Seç dedim. Gördüğünüz gibi videom geldi. Hemen bu videomuz neymiş? Online anket hazırlama. Online anket hazırlamayı öğrenmek için videoyu izleyiniz. Gördüğünüz gibi oluşturduk. Burada dediğim gibi bu düzenlerden herhangi birini tercih edebilirsiniz. Mesela böyle iki resim, iki yazı, iki video, iki yazı gibi veya bu da mı sizin aradığınız değil. Hemen bakalım başka ne varmış. Mesela büyük bir resim ve küçük resimler. Veya ben büyük ihtimalle bu kısmı tercih ederim. Yani dört video, dört açıklama, dört video, dört açıklama gibi. Şimdi diyelim ki bizim bir mağazamız var, bir dükkanımız var ve bu, bunun biz bu konumunu eklemek istiyoruz web sayfamıza. Diyelim ki bu mağazamız İzmir'de. Hemen arattık. İzmir'i seçtik. Böyle eklendi. Bu, bu kısma da bir şey yüklemek istiyorum. Bir tane de resim yükleyelim. Evet. Hemen buraya da bir mağaza resmi yükleyelim. Bunlardan herhangi biri. Diyelim ki bu. Hemen onu da ekledim. Burada bir yazı eklemek istiyor muyuz? Bir açıklaması olsun mu bu resmin? Olsun. Ekledim. Şimdi başka neler kaldı? Bunları da şöyle kaldıralım. Bunlardan da ihtiyacımız olanları seçtik, ekledik ve doldurduk diyelim ki. Şimdi sırada diyelim ki uzun uzadıya bir, bir yazı yazmak istiyoruz. Ama bu yazı sayfamızda çok yer kaplayacağı için buraya, bu yazının sadece ilk satırı gözüksün. Daha sonra okumak isteyen kişi tıkladığında bu yazıyı, bu yazının işte tamamını okuyabilsin istiyorsak eğer bu daraltılabilir kısmını seçtik. Mesela merhaba Ben kanalımda öğretici videolar çekiyorum diye yazdım. Bunu da şöyle alt alta hiç yazmaya uğraşmadan kopyaladım. Burada gördüğünüz gibi kopyaladıklarımın hiçbiri yok ama tıkladığımda hepsi çıkıyor ortaya. Bunu kapattık. İçindekiler, içindekiler diye bir bölüm eklemek istiyor muyuz? Eğer eklemek istiyorsak tıkladık. Gördüğünüz gibi içindekiler neydi içindekiler? Online anket hazırlama. Online anket hazırlama. İşte ben kanalımda öğretici videolar çekiyorum. Onların hepsi bu kısma eklendi. Mesela diyelim ki başlığını gizlemek istiyoruz ama buradan bunları gizliyorum. Şimdi bu resim rulosu bölümü. Yani şöyle nerede? Evet, tıkladım. Burada en az iki resim yüklemeniz lazım. Hemen iki resim arayalım kendimize. Mesela yine biz mağaza resimlerine ilerleyelim. Diyelim ki şöyle iki, üç, dört tanesini seçtik. Ekledim. Şöyle bu kısmı biraz büyütüyorum ve yukarıya doğru da yukarıya doğru da küçülttüm. Burada düğmeler var. Düğmeler ne işe yarar? Mesela YouTube kanalımda dedim. Bağlantımız gitmiş. Diyelim ki buna tıkladığında YouTube'un açılmasını istiyoruz. Ekledim düğmemi. Yine bu düğmeleri ne olarak biz kullanabiliriz? İşte iletişim adreslerimizi ekleriz bu düğmelere. Mail adresimizi, sosyal medya hesaplarımızı ekleriz. Burada burada ayırıcı diye bir bölüm var. Ayırıcıya tıkladığımızda hemen bir çizgi geldi. Şimdi ekleyeceğim her şey bu çizginin altına eklenecek. Burada yine yer tutucu var. Yer tutucu neydi? Resim, video, takvim ve harita eklememize izin veriyordu. Buna ihtiyacımız yok. Harita eklemiştik. Eğer bu Gmail hesabından oluşturduğumuz dokümanları, slaytları, e-tabloları, formları eklemek istiyorsak da onun için de bir bölüm var. Böyle gördüğünüz gibi dokümanları seçtim. Bunlar benim benim hazırladığım bazı dokümanlar. Mesela ben bir anket hazırlamıştım. Doldurdunuz mu bilmiyorum. Bir önceki videomda bir anket hazırlayıp o videonun açıklama kısmına eklemiştim. Şu anket olması lazım. Hemen o anketi ekleyelim sitemize. Bakın anketimiz geldi.
Şimdi evet, bu kısımda arka, arka yani background'ı bembeyaz. Diyelim ki ben beyaz olmasını istemiyorum. Renk istiyorum, resim istiyorum, başka bir şey istiyorum. Hemen bu kısımdan arka planı seçtim. Burada bazı bazı hazır vurgular var. Şöyle hepsini eklemek isterseniz buna da bir resim yükleyelim isterseniz. Burada bazı hazır resimler var. Diyelim ki bu resim veya bu resim seçtim. Gördüğünüz gibi ekledim. Şimdi web sayfamızın ön izlemesine birlikte bakalım. Hemen ön izlemeye tıkladım. İnsanlar web sayfama girdiğinde onları böyle bir ekran karşılayacak. Bu içindekiler bölümü. Yani şöyle üzerine geldiğinde ön izlemede bağlantılar tıklanamaz diyor. Normalde bunların hepsi tıklanıyor. Bu bilgisayar ekranında bilgisayar ekranındaki hali, bu kısım tablet ekranındaki hali, bu kısım cep telefonu ekranındaki hali. Şimdi bu sitemizi isterseniz insanlarla paylaşalım. Neydi bizim sitemizin adı? YouTube Kaan. Bakalım uygun mu? Bunu kabul etmedi. Öğretici öğretici videolara tıklayalım. Bunu kabul etti. Bizim bir, bir domain adresimiz yoksa bu sayfayı insanlarla kendi linkimizle, yani kendi linkimizi atmamız lazım bu sayfayı açabilmeleri için. Yani internete öğretici videolar yazdıklarında bu web sayfası karşılarına çıkmaz. Çünkü bir domain adresimiz yok. O kısma da geleceğim. Burada zaten özel U R L diyor. Eğer sizin kendinize ait bir domain adresiniz varsa onu da bu kısma eklemelisiniz. Diyelim ki w w w nokta öğretici videolar nokta com. Siz bunu aldınız. Bu U R L doğrulanmamış. Yani bu sizinse bunu doğrulamanız lazım. Burada hemen seçmeniz lazım. Bunlardan hangisi ise daha sonra bu adımları adımları izlemeniz lazım. Şimdi tabii biz bunların hiçbirini yapmadık. Tamam, sitemizi açalım. Şimdi yayınlayacak sitemizi. Siteniz başarıyla yayınlandı. Açsın. Pardon. Buradan sonra bir kısım daha anlatacağım. Bir bölüm daha anlatacağım. Yani tek sayfalık bir site oluşturduk ama siz belki birden fazla sayfadan oluşan bir site yapmak istersiniz. Onu unuttum. Onu da şimdi anlatacağım. Burada gördüğünüz gibi tüm bağlantılar aktif ve çalışmakta. Mesela içindekiler bölümünde online anket hazırlamaya tıkladığımda bu, bu videoya gitti.
Öğretici videolar çekiyorum dediğimde yani bu kısma gördüğünüz gibi bu resimler arasında böyle bakıyoruz. Gezmemize izin veriyor. Anketimiz var. Videolar faydalı mı? Belki. Abone misiniz? Evet. Tamamını izliyor musunuz? Hayır. Beğendiğiniz bir içerik var mı? Var. Bir görüşünüz var mı? Yok. Gönder dediğimde anketi doldurup ve, ve göndermiş olduk. Şimdi şöyle bir geri gelelim. Bir sayfa daha ekleyelim web sayfamıza. Sayfa kısmına geldik. Bu ana sayfamızda bizim. Alt sayfa ekle dedik. Alt sayfamızın ismi. Diyelim ki iletişim. Ekledim iletişim sayfamı. Bir sayfa daha eklemek istiyorum. Hakkımızda. Onu da ekledim. Şimdi bunu da yayınlayalım. Hiçbir değişiklik yapmadık. Bu haliyle bunları da bir yayınlayıp sizlerle birlikte inceleyelim. Evet. Şöyle şu oktan sitemizi açalım. Yani şu link, şu, şu linke tıklayan herkes bu web sayfasına ulaşacaktır. Yani şöyle gösterecek olursak C T R L V yaptım. Gördüğünüz gibi web sayfamızı açtım. Hatta Gmail'imden de çıktım. Gördüğünüz gibi ana sayfam açıldı. Yani burada ana sayfada bir, bir iletişim bölümü mevcut. Bir hakkımızda bölümü mevcut. Burada arama yap, bu sitede arayın. Mesela öğretici yokmuş. Anket. Bakın çıktı. Bu ana sayfadaymış. Hemen ana sayfaya gittik. Anket hazırlamaya tıkladım ve anket hazırlama video. Bu çalışıyor mu peki? Evet. Bu çalışıyor. Burada haritamız var. Haritayı yeni sekmede açmak istersek eğer tıkladık ve haritamız açıldı. Burada yine resimlerimiz var ve anketimiz var. Eğer doldurmak istersek gördüğünüz gibi bir web sayfası oluşturduk ve yayınladık. Benim anlatacaklarım bitti. Eğer sormak istediğiniz bir şey olursa bu videonun altındaki yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz. Ve bu kanala abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için ben çok teşekkür ediyorum.